Sağlıklı bir diyette yağlar ne oranda bulunmalıdır? Evet, oldukça popüler konulara geldik. Günlük toplam kalorinin %30'u yağlardan alınmalıdır. Bu miktar erkek için günde 70 gram, kadınlar için ise 60 gramdır. Doymuş çoklu, doymamış ve tekli doymamış yağlar eşit oranda bulunmalıdır. Bunları birazdan açıklayacağım. Kalp hastalığından koruyucu bir diyetin özelliklerine bakacak olursak, kilo artışı kolesterol yükseltici bir faktördür. Yani zayıflayınız. Etlerde görünen yağlı kısımları pişirmeden önce mümkün olduğu kadar, sıfırlamak değil tabii, mümkün olduğu kadar ayırmalı, sakatat tüketimini mümkün olduğunca yine azaltmalısınız. Sosis, salam, sucuk, bu ve benzeri işlenmiş et ürünlerini daha önceden hipertansiyon videosunda da söylemiştik. Doymuş yağları fazla içerdiğinden oldukça sınırlı tüketmeniz gerekiyor. Tavuk, hindi ve balık eti koyun ve sığır etine nispeten tercih edilmeli. Ama bunların da yine doğal olanlarını tercih etmeniz gerekiyor. Kızartma yerine ızgara, haşlama, buğulama gibi pişirme şekillerini kullanmanız gerekir. Balık eti kalp sağlığı için en yararlı olan ettir. Ancak balık yağını ilaç olarak almak doktorunuz tarafından tedavi olarak verilmemişse önermemekteyiz. Zira balık yağı kapsülleri laboratuvar koşullarında ve küçük çalışmalarda sanki faydalıymış gibi bulunsa da aslında çok büyük olan kontrollü çalışmalarda maalesef bu fayda, yani gerçek hasta çalışmalarında anlamlı ölçüde aynı etkisi gösterilememiş. Aynı faydası gösterilememiş. Pek tabii doğal yolla balık yeterli yemeliyiz ama karides ve kabuklu deniz hayvanlarından da kolesterolden zengin olduğundan dolayı kaçınmanızda fayda görüyor. Tahıl, sebze, meyve tüketimini arttırmanız lazım. Oldukça önemli olduğunu düşündüğüm bir konuya zamanı gelmişken değineceğim. Bakın bunu lütfen not almanızı rica ediyorum. Yulaf, çavdar, fasulye, bezelye, turunçgiller, çilek, kolesterol düşürücü etkisi olan ve eriyebilen posadan zengin olan sebzeler ve meyvelerdir. Hızlıca sayıyorum. Yulaf, çavdar, fasulye, bezelye, turunçgiller, çilek, bunların kolesterol düşürücü etkisi olan ve eriyebilen posadan zengin olmaları onları daha da faydalı kılmakta. Faydalı olmakla birlikte sadece bağırsak florasına ve Hazımsızlık problemi, dispeptik problemler çeken hastalar için faydalı olan kepek, havuç, turp, lahana, karnabahar, meyve kabukları ise daha çok erimeyen posa içerir. Bu tür posanın kolesterol düşürücü etkisi yoktur ama kolay sindirmenizi sağlar, onu kabul ediyorum. Az yağlı süt için eti az yiyin ve hayvansal gıdalardan da yine mümkün olduğunca kalp hastası iseniz eğer kaçınmaya çalışın. Ülkemizde sık tüketilen tam yağlı beyaz peynir ve kaşar peyniri de oldukça yüksek oranda kolesterole sahip. Az yağlı peynir ve yoğurtlar tercih etmelisiniz. Pasta, krema, dondurma çoğunlukla doymuş yağlar ve yumurta sarısı içerdiğinden dolayı da dikkatli tüketilmelidir. Ve yumurta. Yüksek kolesterolü olan hastaların aslında yumurta sarısını haftada 2 ya da 3'ten fazla yemesini istemiyorum. Neden? Yumurta sarısı kolesterolden oldukça zengin bir gıda. Bakın matematik yalan söylemez. Hastalarıma da aynı ifadeyi kullanmaktayım. Bir yumurtanın içerdiği kolesterol 210 ila 220 miligramdır. Yani bir yumurta sarısının tek başına 220 miligrama varan kolesterol ihtiva ettiğini unutmayın. Günlük önerdiğimiz kolesterol ise 280 ile 300 miligram zaten. Yani siz bir yumurta sarısı yemekle neredeyse bir günlük kolesterol ihtiyacınızın tamamını zaten karşılamaktasınız. Haliyle cevap ortada. Demek ki kolesterol yüksekliği olan insanların yumurtayı sınırlandırması lazım. 12 yaşında, 15 yaşında, 9 yaşında büyüme çağındaki çocuklarımızın için aynı şey söz konusu değil tabii. Kolesterolü düşürmek için yağdan fakir diyet uygulama dışında neler yapılabilir? Sigara, kolesterolün damar duvarlarında birikmesine ve biriken yağ plaklarını da çatlamak suretiyle damarın tıkanmasına neden olduğundan dolayı bırakılmalı. Sigara içmek kandaki iyi kolesterol düzeyinin düşmesine neden olmakta. Yani HDL dediğimiz harika kolesterolümüzü sigara düşürmekte. Kaldı ki ilaçlardan, sigarayı bırakmanız ilaçlardan daha fazla miktarda faydalı kolesterol yükselmesine az önce söylemiştim. %10 ila 20'lik bir faydalı kolesterol yükselmesine sebep olmakta. Fiziksel aktivitenin artırılması, bu da yine kötü kolesterolün düşmesine, iyi kolesterolün yükselmesine yol açar. Günlük en az 30 dakika sürecek olan yürüyüş kalp hastalığı riskinizi azaltacaktır. Diyet ve diğer yaşam tarzı değişikliklerine rağmen kolesterol veya trigliserit düzeylerini yeterince düşüremez iseniz o zaman da ilaç başlanmak zorunda. Yani kolesterol düşürücü gerek ilaçlı gerekse ilaçsız tedavi şekillerini ya da önerileri biz ne kadarlık bir süreyle uygulamak zorundayız. Ömür boyu. Evet, ömür boyu. Ve düşürebileceğiniz kadarıyla da aşağı indireceksiniz. Bazen hastalardan duymaktayız. Aynı doktor komşumun kolesterolü benden daha düşük olduğu halde ona ilaç vermişken Bana daha yüksek olduğu halde ilaç başlamadı. Oldukça güzel bir soru değil. Şimdi kolesterol değerlerinde ölçülen zaman dilimleri farklı olabilir. Bu nedenle doktorunuz kolesterol ölçümünüzü tekrarlatabilir. Haliyle doktorunuz kolesterol dışındaki diğer risk faktörlerini de göz önüne alıp ilaç başlamamış olabilir. Şöyle arz edeyim. Mesela sağlıklı olup da herhangi bir hastalığı olmayan bir kişinin kötü huylu kolesterol dediğimiz LDL'si eğer 190 üzerindeyse ama kalp krizi geçiren, felç olan veyahut da diyabetik bir hastada kötü huylu kolesterol LDL eğer 70'in üzerindeyse tedavi önerilmekte, tedavi başlanmakta. Yani tedaviye başlama sınırı her zaman insan için sahip olduğu ek hastalık ve risk faktörlerine göre değişiyor her insan için. Bu tahlil kağıdınızdaki koyu siyah puntoyla cihaz tarafından işaretlendi diye biz hastalarımıza kolesterol tedavisi başlamıyoruz. Kaldı ki sosyal güvenlik kurumları da tüm dünyada belli limitlerin üzerindeki kolesterole ilaç ödemesi yapmakta zaten. Biraz daha kamuoyunda bilinenin aksine hekimler her önüne gelen insana o kadar kolay kolesterol düşürücü ilaç yazmamakta, başlamamakta. Peki nedir bu yağ enflasyonu? Doymuş olanlar, doymamış olanlar, tekli, çoklu kavramları acaba neyi ifade etmekte? Şimdi doymuş yağ asitleri hayvansal kaynaklı besinlerden, yani kırmızı etten, tavuktan, tereyağıyla bitkisel maddelerden sadece Hindistan cevizi yağı doymuş yağdan zengindir. Oda ısısında da katı halde bulunurlar. Kolesterol seviyelerini de yükseltirler. Doymamış yağ asitleri ise bu doymamış yağlar vücudun gereksinim duyduğu zorunlu yağ asitlerinin, yani elzem yağ asitlerinin de iyi bir kaynağıdır aynı zamanda. Oda ısısında da sıvı halde bulunurlar ve büyük çoğunluğu da bitkisel kaynak. İki tipi vardır. Tekli doymamış ve çoklu doymamış yağ asitleri diye. Tekli doymamış yağ asitleri en makul olanıdır. Fındık, zeytinyağı, kanola yağı bu grup içerisinde yer almaktadır. Çoklu doymamış yağ asitleri ise sınırlı oranda alınabilirler. Mesela tohum yağı diye adlandırdığımız mısır, ayçiçeği, soya bunların başlıcalarıdır. Günlük beslenme düzeni en fazla %30 yağ içermeli. Bunun da %10'u doymuş yağdan, yani tereyağı gibi, %10 ile 15'i tekli doymamış yağ asitlerinden, yani zeytinyağı, fındık yağı, kanola ve maksimum yine %10'luk bir kısmı da çoklu doymamış yağ asitlerinden, yani soya yağı, çiçek yağı ya da mısır özü yağı gibi oluşmak zorunda. En azından böyle önerilmekte. Yani pratikte kabaca ben size 3 ila 4 tatlı kaşığı yağ alabilirken bunun 1-2 tatlı kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı diğer sıvı yağlar ve 1 tatlı kaşığı da tereyağı kullanabilirsiniz diye özetleyebilirim. Ama kızartmalarda hangi yağ kullanmalıyız ya da yağları kullanmalıyız? Oldukça sık sorulan sorulardan birisi. Cevap hiçbiri.
Yani kızartma zaten kendisi zararlı. Yine de doktor bey sizden gizli yemek, kaçamak yapmak istiyoruz derseniz eğer Riviera tipi olan zeytinyağı nispeten uygundur diyebilirim. Doğada yetişip beslenmiş olan büyükbaş ve küçükbaş hayvanların iç ve kuyruk yağları. Bunlar yine kızartmalarda nispeten kullanılabilecek, dumanlanma seviyesi de yüksek, bozulma olasılığı daha düşük olan yağlardır. Tereyağı çok yüksek sıcaklık dereceleri ve kızartma için protein içeriği uygun değildir. Kazein adını verdiğimiz protein içeriğinden dolayı tereyağı kolay yanabilmekte. Ama eritip dibe çöken kazein ve diğer proteinleri ayrıştırıp elde edilen nispeten kızartma yağı olarak veya yüksek ısılarda kullanabilirsiniz. Sade yağ, burada oldukça önemli bir meseleye dokunmak isterim. Doymuş hayvansal yağlar özgür bir şekilde gezerek ve otlanmak suretiyle beslenmiş, ekolojik olarak yetiştirilmiş hayvanlardan elde edilmiş ise sağlık açısından son derece faydalı olarak değerlendirilirken bunun dışında kalan şartlarda yetiştirilmiş olan hayvanlardan elde edilen yağlar toksik olabilir. Çünkü toksik maddeler, örneğin hayvan yemlerindeki zirai böcek ilaçları yani pestisitler yağda kolaylıkla çözülebilir ve bu hayvanların yağlarında da depolanmış olabilir. Ayrıca ot yerine endüstriyel yemlerle beslenmiş olan hayvanların sütünden elde edilen tereyağı da omega 3 yağlarının omega 6 yağlarına olan oranının azalacağı ve trans yağlar oluşturabileceği göz önünde olarak tehlikeli bulunmak. Yani söylemek istediğim, kullanacağınız hayvansal yağın kaynağı da çok önemli. Sıcacık Fethiye bazlama ekmeği veya fırından henüz yeni çıkan kekik somunu arasına tereyağı yok mu diyecek olursanız mümkünse olmasın. Eğer kan yağ seviyeniz yüksek değilse, kalp damar tıkanmanız yok, felç olmamışsanız, diyabetik hastada değilseniz tereyağı ve sınırlı ölçüde natürel sızma zeytinyağını soğuk olarak kahvaltılarda sınırlı kullanabilirsiniz. Eğer çoklu doymamış yağ asitleri, mısır özü, ayçiçek yağı, soya, bunlar da kararı ölçüsünde kalp açısından zararsız ve dumanlanma yani ısınma derecesi de yüksek olduğundan dolayı nispeten ısıtılarak kullanılabilecek olan yağlar içerisindedir. Isıyla çabuk denatüre olacağından uzun süreli yakma, birden fazla kızartma bu yağlarla yapılmamalı. Her ne kadar dumanlanma oranı yüksek olsa da çabuk bozulabileceğinden bu bir handikaptır. Günlük yağ alımının %10 kadarı ayçiçek, mısır özü, GDO'su soyadan olmalı. Zira elzem yağ asitleri vücudumuzda sentezlenemediğinden dolayı dışarıdan almak zorundayız. Riviera zeytinyağında sıcak yemeklerde nispeten tercih edebilirsiniz. Doymuş yağlar orta ve yüksek sıcaklıkta pişirme işlemi için en uygun olan yağlardır. En yüksek, yüksek dumanlanma noktasına sahip olduklarından değil de stabil ve sağlam bir yapıya sahip olmalarından kaynaklanmakta bu. Tereyağının zeytinyağından daha düşük dumanlanma noktasına sahip olmasının sebebi ise içerdiği süt proteinleridir. Yani yağın kendisinden kaynaklanmaz. Yağ mucizesi. Acaba sızma mı, Riviera mı, natürel mi, rafine mi, Birçok zeytinyağı kalitesi, birçok zeytinyağı markası, birçok zeytinyağı kullanım şekli ya da tarifi sunulmakta. Bakın, natürel zeytinyağları kendi içerisinde iki farklı özellikle pazarlanmakta. Natürel sızma zeytinyağı, bunlar extra virgin diye de adlandırılmakta. Kokusunda ve tadında kusur olmayan, serbest asit derecesi en çok %0,8 olan, yani %1'in de altında olan ve en kaliteli natural zeytinyağıdır. Bir de natural birinci zeytinyağı, yani virgin diye tarif edilen ve %0,8 ile %2 arasında olan bir asidik derecesi olan bir diğer doğal zeytinyağı daha vardır. Rafine zeytinyağı demek ise asitlik derecesinin %2'nin üzerinde olduğu. Riviera tipi zeytinyağı ise rafine zeytinyağıyla %10 ila 20 oranında natural zeytinyağının karıştırılmak suretiyle uygun bir damak zevkinin yakalanmaya çalıştığı %1'lik, en çok %1'lik asit derecesine sahip daha hafif bir yağdır. Koku ve tat olarak daha iyi tolere edilebilir. Canlı kuvvetli kokusuna pek alışık olmayan belki İç Orta Anadolu'da tercih edilebilir. Yağlar vücudumuz için gerekli olan enerjinin en önemli kaynaklarıdır. Her bir gram yağda 9 kalori bulunur. Önerilen günlük yağ alımı günlük gereksinim olan kalorinin %30'unu karşılayacak miktarda olmalı. Genel bir özet çıkarılacak olursa her insanın bazal metabolizma, düzen ve hızı farklıdır. Hepimizin genetik, çevresel, sosyokültürel ve ekonomik koşulları da birbirinden farklıdır. Fabrikadan çıkarcasına herkes aynı ilacı aynı dozda veremeyiz, aynı tedavi uygulayamayız. Birçok çatlak sesin çıktığı kolesterol dünyasındaki ayrılıkçı tezlerin nedeni de budur aslında. Hepimizi aynı kalıba sokmaktan kaynaklanıyor. Vedat Can, sizin düşünceniz nedir diye soracak olursanız, uluslararası kılavuzların kanıta dayalı bilimin aydınlık yüzüyle yıkanmış bağımsız bilim kadın ve adamlarının ortak konsensüsle birleştikleri yol ve yöntemleri uyguluyorum tabii ki kendi hastalarımda. Aman kalp damarlarım tıkanmasın, kalp sağlığım için sıvı yağları kullanalım ama ısınma derecesi sızma zeytinyağının çok düşük. Nasıl yapacaksın? Çiçek yağlarının ise ısı derecesi daha yüksek. Ama düşük ısılarda da denatüre olabilmekte. Doğal yapıları bozulmakta, haliyle kalpten kaçınırken kanserojen maddelere davetiye çıkarmış oluyorsunuz. Yüksek ısılarda kuyruk yağı, iç yağ veya sade yağ kullanalım. Isıyla kanserojen maddelere dönüşmesini istemiyoruz ama onların da fazlası kalbe zarar. İyi de zeytinyağı varken ayçiçek, soya, mısırözü yağ mı yenir diyecek olursanız elzem, yani vücudumuzun üretemediği esansiyel yağları onlardan almak zorundayız. Zira zeytinyağında yok. Ayrıca ülkeler ve bölgeler arası olan damak zevki ve farklılıkları da var. Güzelim Urfa'da ciğer, kahvaltıda belki canım Muğla'mızda eziyet olabiliyor. Ya da Ege'min rafine zeytinyağı Karadeniz'imin kuymağında can çekişebiliyor. Günlük gıda ihtiyacınızın %50'si doğal karbonhidratlara, %15 ila 20'si proteinlere, %30'u ise yağlara bağlı olmalıdır. Bu %30'luk yağ 3 çeşit parçada Doymuş yani katı yağ olan tereyağı dahil hayvansal yağlar, tekli doymamış yani ülkemiz için zeytinyağı ve çoklu doymamış yani ayçiçek, soya, mısırözü yağlarından birisine bölmelisiniz. Göz kararı hepsinden birer tatlı kaşığı. Kalp hastalıklarının tekrarlanma riski olmayan insanlara göre 5 ila 7 kat artmıştır. Bu hastalar en büyük faydayı statin adı verilen kolesterol ilaçlarından görmektedir. Sadece tıbbiyede pleiotropik etkileri denen damar elastikiyetini düzeltme, kan akımını hızlandırma ve kanı sulandırma, kolesterol plaklarını yırtılmayacak şekilde kararlı hale gelip onların stabilizasyonunu sağlayarak etki eder kolesterol düşürücü ilaçlar. Öyle ki kolesterol ilacı alan hastalarda damarlarda %5-10'luk gibi bir anlamsız açılma sağlanırken kalp spazmı krizini %65-70 oranında düşürmektedir. Statin grubu ilaçlar kolesterolü düşürmenin ötesinde damarlardaki kan akımı kalitesini arttırmak suretiyle plak stabilizasyonu yaparak kalp krizini önlemektedir. Kolesterol düşürücü ilaçlar genellikle iyi tolere edilen, yan etkisi az olan ilaçlardır. Sinir sistemini yani beyni, sinirleri, böbrekleri, hafızayı olumsuz yönde etkilemezler. Hafif orta derecede alkol tüketimi de yine kolesterol ilacı kullanımına engel değildir. Bu nedenlerden dolayı kolesterol ilaçlarından vazgeçmeyiniz. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinleme zahmetinde bulunduğunuzdan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka klinik videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.